Aklında tut, olmuyorsa bak yaz avcuna Bir kısım sabahı gelme beni bu asla Dünyanın affına sığınma kendi yok hata Huzurunu ve kardeşi mevsim normalleri son bir hata yapıp öyle gideceğim Ufukta kaybolurken en kızıl güneş bir saymayız bana bir daha bekleriz İstatan bir ayna gibiydi kabarsınız müsaitseniz biraz bıçak bile ileriz Fevkalade Mayıs akşamında üstüne yağmur yağan ceset gibiydim her şeyin ortasında Üzüm de linceden soğuk bir <laughs> gülümseme inatlı her koşulda sıkan hayata Soğuktur orada şimdi akşam tas tamam tertemiz bir cinnetim var Basbaya yanlış söylüyor. satlar bir akşam Ömrümün küsüratı Tarma duman Sonunda alınan bir film değildi maalesef bu Sustum konuşmak olmuyordu Boşuna silme Hiçbir suyla çıkmaz Gerek yok galaksilerde bilim kurgu yok Son defa bir şeyler hissetmiştim hayatta Güneşte günler bekliyordu Adam bize Adam Burada olmadı belki başka hayatta Başka bir zamanda yarım kalan evet. Bütün duvarlara yazdılar bir akşam Ölenler özgürdür kalanlar muamma Teybe gürültüyle sustum Kafamda astı var bir tabur insan Kendi hayatım oldu en büyük kumpas Şehirlerinde kan damlayan bir atlas Hikaye bitti çoktan yakıldı romanlar Batık bir şiir dergisinde kaldı rüyalar Çok mu var gelmedik mi hala Ruhumun her yanında yol tutan çocuklar Soğuktur ortasında aşam daha beraber Ne oldu en